Bence ülkemiz geliştiği için eee, öğretmenlerimizin üniversitedeki eğitim kalitemiz arttıkça öğretmenlerimiz de daha iyi eğitim alıyor. Dolayısıyla bu da öğrencilerine yansıyor. Öğrencilerine daha iyi eğitim verebiliyorlar. Bu Türkiye'deki e, üniversitelerin eğitiminin gelişmesiyle alakalı bir şey. Türkiye'nin gelişmesiyle alakalı bir şey.
Ya öğretmenlerin durumu tabii ki daha iyiye gidiyor. Özellikle son dönemde genel liseler Anadolu liselerine çevirdikten sonra biliyorsunuz öğretmenler sınavla alındıkları için yani öğretmenler tabii ki bence kalite olarak daha yükseğe çıktılar yani. Doktora yapan öğretmenler falan çoğaldı yani. Gerçekten eğitim kalitesi olarak iyiye gidiyoruz bence.
Yani ben öğretmenlerden çok memnunum. Benim okulum İstanbul Sosyal Bilimler Lisesi. Bizim bütün öğretmenlerimiz bir kalitede olduğu için ben bütün öğretmenleri o şekilde görmeye başladım artık. Dördüncü senem benim okuldaki. Bu anlamda bayağı bir gelişme var. Umarım ilkokullarda böyledir. Benim zamanımda pek böyle değildi. Çok fazla bağırış çağırış şeyler oluyordu. Ama yani iyi gibi geliyor bana.
Geçmişe kıyasla şu an çok iyi. Eskiye baktığım zaman, şu an kıyasladığım zaman yani siz de bak baksanız şeyi görürsünüz, farklılığı görürsünüz. Şu anda yani görünen köy kılavuz istemez misali.
Hani teknolojimiz geliştiği için öğretmenler daha kolay ders anlatıyorlar. Öğretmeni, öğretmenlerimizden memnunuz yani. Bize güzel ders anlatıyorlar. Yani eskiye göre şimdi teknoloji geliştiği için ha, kolay öğreniyoruz yani artık.
Ya geçmişe kıyasla bence yine arkadaşım dediği gibi iyi yani. Daha iyi şeyler. Biz tabii öğrenci olarak öğretmenlerimize saygılıyız. Onlar da bize yani iyi davranıyorlar. Seviyoruz öğretmenlerimizi kısacası. Öğretmenler günlerini de kutluyoruz.
Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.